Şekilde sanki elinde sıcak bir patates var ve elleri yanıyormuş gibi hemen yanındaki arkadaşına veriyor. Atmak yok.
Tartışılmaz zevkler ve renkler sizin.
Hemen ver. Bu sırada müzik çalıyor.
Bırakın renkleri çocuk.
Müzik durduğunda top kimde durursa o kişi elenmiş oluyor. Tamam mı? Telefonum sende. Başla. Hadi hızlı.
Hey, günaydın çocuklar.
Hızlı hızlı.
Hep güler yüzle karşılarsınız beni.
Hadi biraz daha hızlı. Aa, bir daha başla.
Hey hey, günaydın çocuklar. Sabah akşam bıkmadan dinlersiniz beni.
Evet. İsim neydi? Seren yandı maalesef. Ortaya geçebilirsin. Yananlar ortaya. Devam edelim Ali.
Dün gece düşündüm
İsim neydi? Zeynep'ciğim maalesef elendi. Devam ediyoruz.
kara bir dünyayı, isteyenler var aramızda.
Devam.
Oyun ister bazen büyükler, tabancalar, kılıçlar, tüfekler, zevk meselesi bu. Karışık
Ama veremedi. Çünkü kimse almadı. Seni elemiyorum.
tartışılmaz zevkler ve renkler sizin olsun. Bütün bu zevkler, bırakın renkleri çocuklara. Hey, günaydın çocuklar.
Fenerbahçeli maalesef yandı. Evet. Efe'cim ortaya. Tamam, kal orada. Devam edelim.
Siz hiç kırmızı bir ağaç gördünüz mü?
Hızlı hadi.
Hey hey, günaydın çocuklar. Gökyüzü
Aferin. Eyvah. İsim neydi? Akif'ciğim görüşürüz. Gelenler ortaya. Devam edelim.
neden mavi düşündünüz mü? Başak sarı yeşil, her şeyin bir rengi var. Değişen turuncu
Aman Tanrım.
kahverengi. Oyun ister bazen büyükler.
Evet gençler. Şimdi yeni oyunumuza geçelim mi? Tamam. Şimdi oyunumuz şu. Size çok güzel bir şarkı açıyoruz. Herkes istediği gibi dans ediyor. Müzik.
Hadi başlıyoruz dans etmeye.
Evet.
Açılın.
Elleri bir havada görelim bakalım çocuklar. Bütün eller havada. Evet, bravo. Komple elleri havada görelim bakalım. Bravo, zıpla. Evet. Heykel dansını yapıyoruz. Şimdi müsaade eder misiniz? Sevgili çocuklar, herkes olduğu yerde bir kalsın. Oyunun mantığını anladık mı? Şimdi tıp oynamayı biliyoruz değil mi? Şimdi beraber bir tıp oynayacağız. Bir, iki, üç, tıp. Aferin size. Hiç bozmuyoruz. Şimdi el ele tutuşup yuvarlak bir halka yapalım bakalım. Gösterelim hocalarımıza. Halka nasıl yapılıyor gösterelim bakalım. Geniş büyük bir halka yapıyoruz. Size helal olsun. Bravo. Artık arkadaşını tut. Evet, bravo. Şimdi sevgili çocuklar, herkes beni bir dinlesin bakayım. Herkes beni dinlesin. Herkes beni dinlesin. Elleri bir havada göreyim bakayım şimdi. Elleri bir havada göreyim. Bütün elleri havada göreyim. Kıymetli hocamız sizi çok güzel izah etti. Heykel oyunu oynayacağız. Hazır mıyız? Olduğumuz yerde dans edeceğiz. Tamam mı çocuklar? Müziğimiz gelsin bakalım. Kimse zıplamıyorsa olduğu yerde dans ediyor. Olduğu yerde kimse gelmesin. Kimse gelmesin. Evet, müzik gelsin. Araya geçin. Geçin araya. Gelsin müzik. Dans etmeye başlıyoruz. Evet, süpersiniz. Hocam.
Bir bakayım kimler hareket ediyor. Çocuklar acaba? Gitmedi.
Ders saati. İyi dersler.
Biri beni tutuyor. Gıdıklanıyor. Bakayım kimler hareket ediyor. Bunlar gerçek bir heykel ya. Hocam müziği değiştirelim bence. Bir Gangnam Style seviyor mu buradakiler? Hadi bakalım.
Kupa oyunumuz var. Can, kupaları getir. Can, kupaları diziyorsun. Evet, diğer gruplar izliyor. Yukarıya alsak. Yakalamaya
Alo. Alo. Alo.
Hocam. Evet, oğlum, durun. Peki, peki, sahnenin
Çocuklar, versene bir.